Merhaba sevgili dostlar ve sevgili yatırımcılar. Birazcık yatırımcıdan ziyade aksiyon arayan yatırımcılar diyelim. Çünkü bu videonun içeriği birazcık farklı olacak. Hani her zaman fırsat kağıtları inceliyoruz ama özellikle hem bültende olsun hem piyasadan gelen talepler olsun baktığımda YEOTK, Conse ve Huner'le ilgili çok fazla talep var ve bu şirketlerle ilgili hocam alalım mı diyen birçok insan var ve hem birazcık detaylar verelim, hem pahalılar mı ucuzlar mı veya ne durumdalar bunlara bakalım, finansal oranlarına bakalım. Yani kimse kolay kolay bir şirketleri incelemez arkadaşlar çünkü riskli kağıtlar. Ama Mehmet Bey'in dediği gibi NK pusulası doğru yönü gösterir. O yüzden elimden geldiğince sizlere en doğru bilgi vermeye çalışacağım. Sizler de tabii ki videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve altlarında yorumlarda fikirlerinizi beyan etmeyi unutmayın. Talepleriniz de aynı zamanda. Ben bu yorumları teker teker okuyorum ve kıymetli olanları gerçekten değerlendiriyorum. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi öncelikle YEO Teknoloji, Conse ve Huner'le ilgili süreci biraz değerlendirelim. Şirketler ne durumdalar ve teknik göstergeler neler söylüyor, temel göstergeler neler söylüyor. Öncelikle temel analizleriyle başlamak istiyorum. Şu an seans içerisinde <laughs> birazcık video hazırladım çünkü çok fazla talep var ve bunlara tek tek cevap vermek çok zor. En azından genel itibariyle birazcık yorumlarda bulunalım. Arkadaşlar öncelikle YEO Teknoloji tabii ki güzel bir prim yapması, tamam bunlar doğal primlenmesi vesaire bunlar güzel. Ama hani birazcık normal miydik, çok ucuz kaldığımızdan dolayı mı bunları yaptık onu inceleyeceğim. Şimdi şirketimizin öz sermayesi 217 milyon civarında ve piyasada 5.3 milyar liralık bir değere sahip. Yani şu an PDD oranımız çok yüksek arkadaşlar. 24 katı defter değerinin üzerinde fiyatlandığını görüyoruz şu an piyasada. Ve FK'mıza baktığımızda karlılığımızın 74-75 katı bir fiyatlandığını gösteriyor şu anki gösterge. Yani bir birimlik kar için biz 75 liralık bir ödeme yapıyoruz. Şu an Yeo Teknoloji'ye baktığımızda cari oranlar açısından birazcık pahalı diyebileceğimiz düzeyde. Şirketin genel itibariyle takaslarında vesaire çok ekstra bir durum yok. Ve fiyatlanması bu şekilde. Peki teknik durumuna geldiğimizde nasıl bir süreçteyiz, nasıl ilerliyoruz bunlara birazcık değinelim. Arkadaşlar öncelikle şuna geleceğim. Şirketin burada yükselen kanalı döneminde ben dahi zaten birçok dostumuz muhtemelen buralarda değerlendirmiştir. Çünkü yükselen kanallar teknik göstergeler uyarlar arkadaşlar. Hem destek hem direnç açısından. Ama trend kırılmaya başladığı takdirde artık hareketin sertliliği, hareketin hacimliliği artmaya başlar. Bakın gördüğünüz gibi hacim ortalaması ciddi manada aşağıdayken burada trend kırdıktan sonra hacmin ne kadar arttığını görüyorsunuz. İşte trend kırılımlarından sonra kağıdın hareketleri dengesizleşir.
Burada yukarı yönlü güzel hareketler geldi. Güzel primler yakalandı. Lakin gap'li hareketler yapmaya başladı. İşte şirketin zaten anormalleşmeye başladığı dönem burası arkadaşlar. Şu an itibariyle Yeo Teknoloji ile ilgili ben herkese aman satın kaçın demeyeceğim. Yani benden belki böyle bir şey bekliyorsunuz. Ben bunu söylemeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Evet, pahalı bir şirket ama belirli noktaları kırmadıkça takibinizi sürdürebilirsiniz. Şimdi burada şirketin artık negatif uyumsuzluk başlangıcında olduğunu görüyorum. Bu negatif uyumsuzluk ne demektir? Fiyat yükseldikçe hisseyi birileri satıyor. Yani bir çıkış var ama fiyatı da aynı zamanda yükseltmeye devam ediyorlar demektir ve bir yerden sonra çok kötü sonuçlar veriyor. Bunu da söyleyeyim. Ve tabii ki şirketin altta bulunan 26-20'lerde bile bıraktığı gapler olduğu için benim için riskli bir kağıttır. 26 liraya düştüğünde bu şirket hala ucuz olmayacak. Maalesef öyle de bir handikap var. O yüzden bu yönde dikkatli olmanız gerekiyor. Hani her şirket altta bıraktığı gapleri kapatmayabilir ama bu kadar hani pahalı durumdayken bir nebze de olsa dikkat edilmesi gerekiyor. Şu an itibariyle 49.10 seviyelerindeki destekten tepki almış olması, ilk gap bölgesini kapattıktan sonra tepki almış olması çok güzel. Ve şu an itibariyle de açık söylemek gerekirse teknik durumu çok kötü değil. Özellikle bir dün yaptığı tepkiden sonra bugün doğrulama içerisine gitti. 52.70 kademelerinden tepki aldı. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu tepki alması teknik olarak çok kıymetli. Yani bu şirketin buradan aldığı tepkiyle bir 60-90 testi yapabileceğini gösteriyor. Üstüne kırarsa tabii ki yön devam eder ama şu an itibariyle ilk direnç bandımız 60-90 olacak. Arkadaşlar 52-70 kademesi altına sarkmaya başladığı zaman yine 49-10'lara doğru bir risk başlar. 49-10 trendin desteğidir arkadaşlar. Ana desteğidir. Burası kırıldığı takdirde kağıdın öncelikle tabii ki kademeli inecektir. Tepkiler alarak inecektir ama 34-25 ve 36-20 riski devam eder. 60-90 kırılırsa potansiyel yukarı hareketler yaklaşık işte 73 bantlarına kadar gider. Ama şu an itibariyle benim için hani riskli kategoridedir. Yeni alacaklar açısından özellikle risklidir. Çok kısa vadeli veya çok sıkı takiple değerlendirmelidir. Tek hani oluşabilecek pozitif şey burada şöyle sekerek bir negatif uyumsuzluk yapmaları, bu sekmelerde biraz daha fiyatı yukarı götürmesi. Tek ihtimal bu. O yüzden kaçın demiyorum ama çok dikkatli olacaksınız. Geliyorum diğer sert hareket yapan ve özellikle de buralarda çanak formasyonlarım ve kulplarla verdiğim hedeflerle 3.5'lardan beri arkadaşlar sabredin dedim bir kağıttı. Ama artık aynı düzeyde mi konuşacağım? Tabii ki hayır. Yani 3.5'larda nasıl pozitif konuşuyorsam şimdi de uyarı yapmak zorundayım arkadaşlar. Bu benim vicdanen görevim. Çünkü NK pusulası doğruyu gösterir. Şimdi burada Şirketimizin aynı Yeotek'le ilgili yaptığım açıklamaların aynısını konuşacağım. Çünkü zaten çok birebir değil tabi ama yakın hareketler yapıyorlar. 7.5 bandındaki destekten aldığı tepkiyle dün pozitif yönlü kapanış yapması çok kıymetliydi. Şirketimizin mesela şu an cari durumunu biraz inceleyelim sizlerle beraber. Bu şirkete baktığımızda nispeten Yeotek'e göre güzel. Yani 700 milyon liralık bir öz sermaye, 3 milyar liralık bir piyasa değerimiz var ve bu da 3.88'lik bir PDD oranı ortaya çıkartıyor. Bu baktığımda aşırı pahalı olmadığını gösteriyor ama kazancımız düşük arkadaşlar. Yani bu fiyata bu kazanç olmuyor. Yani FK'mız 62 bandına doğru ilerliyor. Şu an itibariyle baktığımda pahalıya tabii ki pahalı diyebileceğim ki enerji firması sektörüyle kıyasladığımda bir nebze pahalı diyebileceğim oranlar. Ama hani aşırıya, yani kazancımız eğer mesela bu gelecek bilançolarda güzel bir karlılık elde edilirse bu oranlar toparlar biraz daha. Yani Yeotek'e göre finansal oranlarımız aşırı alarm vermiyor ama yine de pahalı. Şu an itibariyle aynı dediğim gibi bakın burada yükselirken öyle bir negatif uyumsuzluk falan yok. RSI sürekli yukarı gitti. Ama artık RSI tepeyi verdi. Buradan sonra bir negatif uyumsuzluk ve çıkış getirebilir. Bu yönde uyarıyorum sizlere. Yeotek'le aynı. Dün kırdığı trendten sonra 7.77 desteğin onaya geldi ve bu destekten de tepkisini aldı. Bu çok kıymetli. Buradaki destek üzeri kaldığı takdirde, özellikle saat 1'e kadar buranın üzerine kaldığı takdirde alacağı tepkilerle 7.80'lere kadar, pardon 8.70'lere kadar bu primini sürdürebilir. Yani 8.73 kademesinde bir ara direnç olacak ve trend direncidir. Burası kıymetlidir. Bunun üstünde de trend pozitif yön en azından ikili tepeye doğru 9'lara 9.90'lara doğru devam edebilir. İkili tepe formasyonu yapabilir. Ama dediğim gibi ben bu şirkette yeni yatırımcılar yani yeni almayı düşünenler varsa riskli bir kağıt. Bir yanda mesela 7.5 bandı kırıldığı takdirde arkadaşlar bu şirketin de tekrardan bakın tekrardan 7.32'leri konuşması an meselesi ve bunun altına kırdığı takdirde maalesef Yeotek gibi altta bizi 6.18 destekleri bekliyor olacak ve bunlar arkadaşlar bazen fırsat vermeden düşürürler, taban taban gider, fırsat verdirmeden indirirler ve öyle kar ettiğini zannedersin. Realize edilmeyen hiçbir kar kar değildir. Realize edilmeyen hiçbir zarar zarar da değildir. Bir şey satılmadan alınmadan ben kârdayım demek doğru değil. Onu da söyleyeyim. Geliyorum son olarak Hun Yenilenebilir Enerji'ye. Biraz da bunu inceleyelim. Şimdi diğerleri kadar bir anda Süpernova'ya kalkmadı ama bu da trend kırdı. Trendten sonra hacmi görüyorsunuz. Bunlar çok önemli. Hacimlendiler arkadaşlar. Yukarı yönlü kırılımlar açısından. Bir nebze de olsa diğerlerinden daha iyi bir durumda. Teknik durum açısından söylüyorum. Hani altta tamam bunun da bir gap'i var kesinlikle. Yani 5.24 riski devam ediyor. Ama hani bir nebze de olsa dediğim gibi onlardan ayrılmış durumda. Peki bunun cari oranları nasıl? Biraz da onu inceleyelim sizlerle beraber. Hun Yenilenebilir Enerji'nin cari oranları Mesela bu şirketin enerji firmalarına nazaran da baktığımızda aşırı pahalı değil. Yani öz sermayesi 1.6 milyar lira, kasamızda böyle bir para var. Piyasada da 4,5 milyar liralık bir değer görüyoruz. Normal. Defter değerimizin 2.76 katı kabul edilebilir. Bu prime rağmen kabul edilebilir bir oran ve karlılığımız da fena değil. 9.6 FK oranımız var. Yani ben bu şirketi şu an itibariyle finansal oranlarla kabul edebilirim. Yani burada konsolide olduğu takdirde, akümüle olduğu takdirde benim için bir problem yok. Yataya bağlasın ve hareketli ve trendini devam ettirsin. Sadece tabii ki bazı noktalarda teknik durumlarda riskler var. Mesela en azından satıp alttan alıp lot arttırma imkanı yakalayabilirsiniz. Veya maliyet düşürme açısından takip edebilirsiniz. Şu an itibariyle benim için çok kıymetli Hun destek kademesi 7.38 kademesidir. Burası yataydaki trendde çok kıymetli arkadaşlar. Buradan alacağı tepkilerle yolumuz yönümüz yukarı yönlü devam eder. 8.70'lere kadar da tepki gelir. Yani şu an itibariyle aslında tepe hareketlerini sürdürüyor. Yukarı yönlü tepkilerde hem RSI desteğindeyiz şu an hem normal trend desteğindeyiz. 7.38 altında bu tahtanın formasyonu bozulur bir miktar ve 6.44, 6.46 seviyelerine kadar da çekilebilir. Yukarı yönlü tepkiler geldiği takdirde de tabii ki alacağı gün tepkisine göre ama hani hızlı alırsa 8.70'lere doğru bir prim hareketi yapabilir. Şu an itibariyle baktığımda çok kritik 3 tane kağıt bunlar ve hareketleri de çok sert olmaya başladı. Bunu takip edecek şirketlerimiz var. Bakın onu da söyleyeyim. Henüz YEOTK yapmamış, henüz konse hareketi yapmamış ama yapma potansiyeli şirketler var. Eğer bu şirketleri de bunları tabii ki ayrı bir video yapacağım. Çünkü bunlar riskli kağıtlar olarak yaptığım bir video. Onlar fırsat olarak düşüneceğim kağıtlar. Eğer siz de o videolardan yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle kanalı takip edin. Kesinlikle sosyal medyadan Broker NK, Twitter, Instagram adresinden takip edin. Broker NK Borsa Analiz Telegram grubumuzdan bizi takip edin. Çünkü buralarda da bu tarz fırsat kağıtlarını paylaşmaya devam edeceğim. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.